Merhaba bilim hayranları. Yeni başladığım ve her hafta pazartesi, çarşamba ve cuma yayınlanacak video serisinde khosann nokta com bilim teknoloji bloğuma sığmayan yeni bilim haberlerini bulacaksınız. Şimdi bilgi zamanı. Lav gezegenleri yıldızına çok yakın döndüğü için yüzey sıcaklığı yedi yüz dereceyi aşan ve yer kabuğu eridiği için lav denizleriyle kaplı olan süper sıcak gezegenlerdir. iki bin on sekizde emekliye ayrılan öte gezegen avcısı Kepler Uzay Teleskopu K iki yüz kırk bir b adlı lav gezegenini keşfetti. Dünyadan bir buçuk kat büyük ve beş kat kütleli olan bu süper dünya, iki yüz ışık yılı uzaktaki bir yıldızın çevresinde sadece bir milyon kilometre uzaktan dönüyor. K iki yüz kırk bir b'de yaşama uygun bir dünyada ne ararsanız var. Katı bir yüzey, derin okyanuslar, atmosfer ve hatta yağmur. Ama bunların hepsi kaya. Yani kaya buharından atmosfer, lav okyanusları ve tabii ki erimiş kaya yağmurundan söz ediyoruz. Süper dünya yıldızına o kadar yakın ki çevresinde sekiz saatte bir tur atıyor. Bir yılın yalnızca sekiz saat sürdüğü gezegende çabuk yaşlanırdınız. Bilgisayar simülasyonlarına göre gelgit kilidi atılan gezegenin bir yüzü hep güneşe dönük ve sıcaklığı üç bin dereceye ulaşıyor. Arka yüzü eksi iki yüz derece ile çok soğuk ve karanlık. Tahminlere göre kaya buharı atmosfer, sodyum, silikon monoksit, silikon dioksit ve benzeri içeriyor. Kaya buharı aydınlık yüzden karanlık yüze saatte beş bin kilometre hızla, yani sesten hızlı olarak esiyor ve orada soğuyup yağmurlar oluşturuyor. yüz kilometre derinliğinde lav okyanuslarından söz ediyoruz burada. Lav aydınlık yüze akıyor ve tekrar ısınarak buharlaşıyor. Hades cehennemine benzeyen bu döngü böyle sürüp gidiyor. NASA'nın yakın kızılötesi James Webb Uzay Teleskobu gelecek yıl nihayet uzaya fırlatıldığında ilk kez bir lav gezegeninin fotoğrafını çekecek. Biz de yaşadığımız dünyanın dört virgül elli dört milyar yıl önce nasıl oluştuğunu anlayacağız. Çünkü gezegenimiz de kendi geçici Hades devrinde lavlarla kaplıydı. Sahi dünya çakıl taşlarından nasıl oluştu? Onu da khosann nokta com blogda okuyabilirsiniz. Videoyu sevdiyseniz abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Çarşamba görüşmek üzere.